Herkese merhabalar arkadaşlar. 3 Kız hoş geldiniz. Bugün sizlerle yılbaşı hediyesi için defter yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Normalde bizim 3 kızda, yani 3 kız olmamız gerekiyordu. Birisi benim kardeşim ama diğer kuzenim burada olmadığı için bugün onsuz bir video yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi malzemelere geçebiliriz. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz.
İlk önce kalemliğimiz var şurada.
Kalemliğimiz değil, renkli kalemlerimiz var. Bunun nedeni de bizim şuradaki bizim sticker'ımız yoktu. Biz de şöyle şeyler aldık. Yani kendimiz yaptık. Siz de sticker'ınız varsa hiç böyle şeylere gerek yok. Yoksa kendiniz bizim gibi böyle şeyler yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şurada art sticker'ımı unutmuşum. O yüzden onu da aldım geldim. Evet, böyle stickerlerimiz var. Siz eğer sticker'ınız yoksa böyle bizimki gibi yapabilirsiniz. Sticker'ınız varsa böyle renkli kalemlerle yapabilirsiniz. Bunları koyuyorum. Diğer malzememiz makas.
Makas arkadaşlar.
Makas lazım. Bu da bunları kesmek için lazımdı. Sizin yani sticker'ınız varsa hiç gerek yok. Bu lazım arkadaşlar. Uhu, pirit. Şöyle arkadaşlar. Sıvı yapıştırıcı ya da pirit olabilir. Diğer malzemelerimiz renkli A4 kağıtları. Böyle ince olacak arkadaşlar. Renkli A4 kağıtları olacak. Diğer malzememiz ise
Siyah karton arkadaşlar.
kalın bir karton arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlayabiliriz. Şimdi siyah kartonumuzu alıyoruz. Bunu Tuana yapsın. Böyle. Ya bunu ilk önce ben yapayım, göstereyim. Şöyle ikiye katlıyoruz. Eşit olmasına dikkat edeceğiz. Arkadaşlar çok fazla video çekemiyoruz. Çünkü üçümüz birden fazla birlikte olamıyoruz. Bu da bizim video çekmemizi engelliyor. Şöyle. <clears throat> Şimdi arkadaşlar böyle kapağımızı yaptık. Diğer A4 kağıtlarımızı siyah kartona yaptığımız gibi ikiye katlıyoruz ve sizlerle buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, A4 kağıtlarımızı böyle gördüğünüz gibi pembe, mavi, sarı <clears throat> katladık.
Evet arkadaşlar. Pembe, sarı.
Şimdi defterimize başlayabiliriz. Gördüğünüz kapağımızı açıyoruz. Aslında arkadaşlar defter yapımı iple yapılıyordu. Ama biz daha kolay yapmak için piritle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar hangisinden başlamak istiyorsanız başlayın. Biz sarımızdan başlayalım değil mi Tuana? <coughs> Şimdi gördüğünüz şu çizgilere üstünden piritle geçeceğiz.
Dikkatlice geçiyoruz. Şöyle. Üst üste geçin arkadaşlar. Çünkü <clears throat> A4'ün yapışması önemli. Böyle.
Tamam.
Şimdi üstüne koyuyorum.
Dikkatlice koyun arkadaşlar, yamuk olmaz.
Evet arkadaşlar. Bakın çizgisinden hizalayarak koydum. Şöyle. Bakın arkadaşlar şimdi güzelliğini gösteriyor zaten defter. <coughs> Bunu keçeli kalemle, yani siz renkli kalemle kullanabilirsiniz de biz keçeli kalemle bunu çok güzel süsleyeceğiz. Değil mi Tuana?
Evet.
Aslında bizi bunu Gökçe söyledi. Yani diğer kuzenim söyledi. Bu benim kuzenim değil gerçi de. Yani Tuana benim kuzenim değil de kuzenim söyledi defter yapımı yapın diye. Yani genellikle fikirleri o buluyor.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın ilk sayfamız hazır. Şöyle hizalamamız lazım. Çok yani dikkatli olmanız lazım. Bakın yapışmamış, tam oraya yapışmamış.
Evet.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şimdi böyle <clears throat> biraz mora benzer bir A4'ümle devam etmek istiyorum. <clears throat> Tuana onu iyice hatta hizala. Şöyle açıyorum.
Tam hizasında. O yüzden yapmama gerek yok.
Şöyle arkadaşlar iyice geçiriyorum üstüne.
Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle yapmayı denemeyin.
İstediğiniz bir arkadaşınıza bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok kolay yapımı. Siz farklı şeylerle de bunu süsleyebilirsiniz tabi. Ya da kartonla da bunu yapabilirsiniz bu defter yapımını. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> sarısından mavisinden devam edeceğim. Daha deminki sarıydı zaten, açık sarı. Şimdi bu buradan yine devam edelim.
Bu da tam.
Arkadaşlar anladınız zaten siz. Biz fazla bu videonun uzun olmasını istemiyoruz. Bu yüzden biz yapıp geleceğiz.
Kat kat yapıp yapabilirsiniz yani.
Evet arkadaşlar, en son morumuzu, yani mora yakın bir şeyimizi <clears throat> yapıştırdık. Şimdi siyah keçeli kalemimizi alıyoruz. Ve bakın şuradan geçeceğim üstünden. Şöyle. Birazcık yamuk oldu ama yapacak bir şey yok. Siz daha düzgün
Yamuk olsa da takmayın arkadaşlar. Bir şey olmaz.
yapabilirsiniz cetvelle. Biz unuttuk cetveli. Evet bakın. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi oradan geçseniz yeter çünkü sadece bunlar aynı. O kadar. O yüzden o kadar yeter yani. Sadece oradan keçeli kalemle geçin. O kadar. <clears throat> Bakın arkadaşlar. Şöyle bir
Ay kitap diyecektim.
defterimiz oldu. Bakın. Siz içine de sticker yapıştırabilirsiniz. Şimdi stickerlerimizi yapıştıracağız.
Biz stickerlarımızı
Şöyle. Tamam, onun kapağını kapat. Bakın şöyle ağacımız var. Yılbaşı ağacımız. Burada kardan adamımız var. Burada da hediye kutularımız var. Hepsini kendimiz yaptık arkadaşlar.
evet.
Şimdi arkalarına yapıştıracağız.
Şöyle. Her yapıştırıcı olabilir arkadaşlar. İlla ki bir yapıştırıcı değil.
Evet.
Bunu şöyle birazcık küçük yaptık biz arkadaşlar. Çünkü sonuçta bu hediye. Belki hediye verdiğiniz kişiye bu taraflara bir şey yapıştırmak ister, bir şey yazmak ister.
Biz yılbaşı hediyesini, defterini yani böyle yapmak istedik. İnşallah beğenirsiniz. Bence çok güzel yaptık.
Şöyle bunu yapıştırıyoruz. Evet. Diğer hediye kutumuzu da yapıştıracağız. Şöyle. Evet. Kardan adamımızı yapıştıracağız. Şunu buraya yapıştıracağız. Hayır, onu da tam yanına yapıştıracağız. Elim yapıştırıcı olduğu için tam yapamıyorum arkadaşlar. Şöyle oldu bu da. Evet. Arkadaşlar şöyle oldu.
Bence güzel yaptık arkadaşlar.
Bence de. Şimdi arkadaşlar keçeli kalemimizle şu tarafları süsler yapmayı düşünüyoruz biz. Şimdi hepsini çıkartacağız. Evet arkadaşlar. Renkli kalemlerimiz var. Bir dakika. Nerede? Açık bir renk isteyeceğim. Çünkü <clears throat> sonuçta şeyimiz, kartonumuz siyah. Şu kırmızı olabilir mesela. Şöyle. Bakın arkadaşlar şöyle dalgalar yapıp işte yılbaşı süsü yapacağız.
Biz dalgalar yapmak istedik arkadaşlar.
Şimdi şöyle renkli kalemimizle Evet arkadaşlar, çok tatlı olduğunu düşünüyorum ben.
Bence yani.
Buraları da yapacağız. Gerçi birazcık gözükmüyor. İnşallah kameradan gözüküyordur ama. <coughs> Sarı rengimiz. Sarı rengimiz gözükmüyor. Bu yüzden sarıyı kullanmak istemiyorum. Onun yerine moru kullanacağım.
Mor çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Bence de. Şöyle. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, defterimiz şöyle bir şey oldu. Biz bunu erkek kuzenimize vermeyi düşünüyoruz. Çünkü onu çok seviyoruz. Buradan da ona öpücüklerimi yolluyorum.
Evet arkadaşlar, likelamayı
ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.